Korkmaz ağabeyimizi her biriniz bir yönüyle tanıyordunuz. Kiminizin dostu, kiminizin babası, kiminizin arkadaşı, kardeşi, eş, kuzen. Fakat Ömer Korkmaz abimizin farklı bir yönü daha vardı. O isimsiz kahramanlardandı ki Oğuz soyunun, Oğuz töresinin dirilişine yemin etmiş, Oğuz neslindendi. Onun için hayatını belki yaşarken sevenlerini ihmal etmiş olabilir. Çünkü o devletiyle evliydi. Devletine öyle bir yeminliydi ki kanser hastası olmasına rağmen emeklilik maaşını bile kabul etmemiş bir yiğitti. Son işlemlerini ben yaptım. Ona rağmen isteksiz de ona sormadan yaptım. Sonunda gene dedi ki, gene onun dediği oldu. Ben bu devletten maaş almak için hizmet etmedim dedi. Ve yine maaş bağlanmadan Hakk'a vuslat etti. Dimdik yaşadı, dimdik ömrünü sürdü ve ölürken de Allah'ın öyle bir lütfu vardır sevgili dostlar. Yüce Allah buyuruyor ki siz benim dinime hizmet ederseniz ben de size hizmet ederim. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Bakın iman öyle bir şeydir ki dostlar, imanın kimde nasıl saklı olduğunu bilinmez. Eğer siz Allah'a tam teslim olursanız ölüm anında Allah'ın rahmetine kavuşursunuz. Ömer abi hastaydı biliyorsunuz. Yıllarca kanserdi, K O A hastasıydı ama hiçbir zaman bahane üretmedi. Sabah anacığımız rahatsızlanınca ev halkı annemizi hastaneye götürdü. Sabah banyosunu yaptı, yatağına uzandı, ruhunu Rabbine teslim etti. Böyle bir temiz ölüm, böyle güzel bir ölüm Allah hepimize nasip eylesin arkadaşlar. Bu tarihte Hazreti Fatıma annemizde de böyle olmuştu. Hazreti Fatıma annemiz de kendi guslünü kendi aldıktan sonra ruhunu teslim etti. Ömer abimiz de bugün böyle bir güzellikle, böyle bir sürpriz yaptı bize. Ona da başka türlü ölmek inanın yakışmazdı arkadaşlar. O hayatında böyle dik yaşadı, böyle güzel yaşadı. Sizden istirhamım Ömer abinin Yetimlere karşı özel bir hassasiyeti vardı. Onun için yapacağınız duaların yanında her birinizden bu evlerinize döndüğünüzde bugün yarın bir yetimi sevindirmenizi istirham ediyorum ki Oğuz soyu yetim kalmayacaktır. Bu bayrak dimdik ayakta duracaktır. Şimdi müsaadenizle duasını yapalım. Helalliğimizi alalım. O da inşallah bize hakkını helal edecektir. Ama şunu bilin ki bu bayrağın bu kadar şanlı dalgalanması için nice isimsiz kahramanlar ömürlerini feda ettiler. Onlara dualarımızı da eksik etmeyeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Es-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâiketul mevt. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ila cemil enbiyai vel murselin ve ila cemil evliyai velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi ilahi ya Rabbel alemin, şurada huzurunda okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergâh-ı uluhiyetine kabule karin eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan ecr-i mesrubatı Habibullah Resulullah Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek ruhu şeriflerine, cümle peygamberlerin cemi evliya ve mürselin ruhlarına, evladı Resulün, ashab-ı Resulün, tabi'in, tebi-i tabi'in, eğime-i müçtehidin, lemay amilin, meşayi kamilin, vasının, gaybın ruhlarına, Ehli Beyt'in, muhacirin, ensarın ruhu şeriflerine, İmam Ali el-Murteza'nın, Fatıma Zehra annemizin, Hasan-ı Müçteba'nın, İmam Hüseyin şehidi Kerbela ve Kerbela şehitlerinin ruhu şeriflerine, on iki imamın ruhlarına, Ehli Beyt'in ruhlarına, Pirimiz Gavs-ül Azam, Gavs-ü Semedani, Mahbub-i Sübhan Şah Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ve bütün Evliya-i Güzar Hazaratının ruhu şeriflerine, Ceddimiz Oğuz Kağan Hazretlerinin ve o kutlu soydan gelenlerin, o kutlu soya hizmet edenlerin ruhu şeriflerine, hususiyetle Ya Rabbi yaşayan ve yaşatan Evliyaullah'ın ruhu şeriflerine, şehitlerimizin, aşıkların, gayıpların ruhlarına, cümle gelmişimizin, göçmüşlerimizin ruhu şeriflerine, burada hazır bulunan cemaatin ve dahi ekran başında bizleri takip edecek olan ve Ömer abimize gönül bağıyla bağlı olanların gelmiş ve göçmüşlerinin ruhu şeriflerine, Bu aziz vatanı bizlere emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının o kutlu soyun gelmiş ve geçmişlerinin dahi ruhu şeriflerine, hususen Ya Rabbi şurada musallata yatmakta olan ve ruhunu sana tevdi etmiş olan Ömer Korkmaz ağabeyimizin ruhu şeriflerine ve dahi onun annesinden, babasından, akrabayı taallukatından ahirete rihlet edenlerin ruhlarına ve dahi bizlerin burada dua eden cümle cemi, cemi cümlemizin, geçmişlerimizin ve geleceğimizin ruhu şeriflerini hediye ettim, hediye eyledik vasıleyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ruhunu, ruhumuzu şad eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi taksilatlarını affeyle Ya Rabbi. Ya İlahel alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram olan Allah'ım. Ömer Korkmaz ağabeyimin cömertliğine ben şahitim Ya Rabbi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet cömertlerin yurdudur buyuruyor. Ya İlahel alemin, Resulullah Efendimizin buyurduğu üzere cömertliğine şahit et, şahitlik yaptığımız Ömer ağabeyimizi cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ben Ömer Korkmaz'ın misafirperverliğine şahidim ya Rabbi. Buradaki cemaatin de birçoğu şahittir ya Rabbi. Sen onu dostlarının misafiri olarak kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen onu Ehli Beyt-i Resul'ün misafiri olarak kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen onu Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin misafiri olarak kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen ona kabir azabını tattırma ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, dünyada yaşamadığı sıkıntı kalmadı. Görmediği tehlike kalmadı. Ya Rabbi yattığı yerde onu dinlendir ya Rabbi. Ya İlahel Alem, erenleri ona yoldaş eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, dirilttiği gönülleri ona yoldaş eyle ya Rabbi.
Amin.
Geride bıraktığı mahzun ailesinin hürmetine ya Rabbi. Evladı iyalinin gözyaşı hürmetine ya Rabbi. Şu tekerlekli sandalyeyle evladının başında dua eden anacığımın hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizlerden daha merhametlisin ya Rabbi. Biz onunla ilgili hiçbir şey talep edemeyiz ya Rabbi. Biz onu ancak senin merhametine havale eyledik. Sen ona merhametinle merhamet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizlere de son nefeste iman, Kur'an nasip eyle ki. Buyurun arkadaşlar, aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyip çenemizi kapatmayı, yüce milletimize hizmet edebilmeyi, yüce dinimize hizmet edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Amin.
Evlatlarımıza hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Kazancımızı helalinden bolca ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi haramın zerresinden dahi bizleri uzak kıl ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya İlahel Alemin, vatanımızı, milletimizi, devletimizi koru muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi biz bu cenaze namazını, cenaze törenini Huzurla, güvenle burada yapıyorsak bunu Mehmetçiğimizin tuttuğu nöbete borçluyuz ya Rabbi. Ya Rabbi askerimize zeval verme ya Rabbi. Güvenlik güçlerimize zeval verme ya Rabbi. Ya Rabbi geride kalan isimsiz kahramanlara sen zeval verme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, seni anlamayı, senin aşkınla gönlümüzü dolmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dua ve dileklerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Aramızdaki masumlar hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi hayvanat hürmetine ya Rabbi. Kuşların, kurtların hürmetine ya Rabbi. Hububat hürmetine ya Rabbi. Bördü böcek hürmetine ya Rabbi. Açan çiçekler hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi havaya sarılan polenler hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi duasını kabul ettiklerinin hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfe-i ehli iman ve Allah rızası için ve hususen Ömer abimizin ruhu şerifleri için. El Fatiha demos salavat. Arkadaşlar ben Ömer abinin iman ehli olduğuna, cömert olduğuna şahidim. Sizler de şahitlik eder misiniz?
Şahit.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Allah şahitliğinizi ve şahitliğimizi kabul eylesin. Ömer abi adına oğlu burada. Nerede yavrum? Gel bu tarafa. Oğlu burada. Hazreti Peygamber'in sünneti odur ki Peygamberimiz bile ölümünden sonra Hazreti Ali Efendimiz'i vasi tayin etmiştir. Ömer abinin vasisi Yiğit evladımız buradadır. Ömer abiden hakkım var, alacağım var diyen kim varsa evladı burada bir ay içerisinde gelsin, evladına başvursun, bizler de buradayız. Hakkını o şekilde iade etmemiz kaydıyla hepinizden Ömer abiye olan haklarınızı helal etmenizi istiyoruz. Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Allah hepinizden razı olsun. Allah helalliğimizi kabul eylesin. Kul hakkıyla gitmiyor Ömer abi. Varsa kul hakkı iddiası olanlar bize başvursun, bir ay içerisinde buradayız. Ne hakkı varsa hepsi ödenir ama tertemiz Rabbine gidiyor. Allah hepinizden razı olsun. Uzak yakın geldiniz, var olasınız. Şimdi cenazemizi camiye götürelim. Dediğim gibi sevenlerinden istirhamımız bugün yarın bu yedi gün içerisinde bir yetimi mutlaka sevindirin arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Ona yaşadığı